yirmi yıldır bu işi yapıyorum. Allah'ımıza şükürler olsun. Kazasız belasız e, vatandaşımızın malını teslim ediyoruz. Sabah namazından sonra devam ediyoruz. Yoğunluk halen de devam ediyor. İnşallah e, yarın da kesim yapacağız. E, İnşallah şu anda çok memnunuz. Halkımız da tüm Müslüman alemlere de Cenab-ı Allah kesmeyi nasip etsin. İşi bilmeyen yapmasın. Çünkü hayatı mesele var. Allah korusun tehlike. Ben senelerdir yapıyorum. En büyük temennim nedir biliyor musun? Kimse tırnağının ucunu kanatmadan bitiriyor ya. Yatıyorum dua ediyorum, kalkıyorum dua ediyorum. Mesele büyük. Niye büyük? Bilinçsiz çalışıyorlar. Benim çocuklarım ailecek bu işletmenin işini yapıyoruz. Ama bilinçli kişileri de tercih ediyoruz. Amacımız da odur yani. İşi bilene vereceksin her zaman için. Allah'ım kaza bela vermesin. Tabii ki biraz riski büyük. Riski büyük. Tabii ki dikkat ister. Dikkat ister. Allah'tan da temennimiz budur.
Allah kabul ederse kurban ibadetimizi yerine getiriyoruz. Her şeyde olduğu gibi işin profesyonel olması lazım. Ehline bırakmak lazım. Benim gibi çoğu kimse de bu işi ehli olmadığı için e, yapması zor olur tabii. Yani burada daha temiz, daha e, düzenli, daha profesyonelce yapılıyor. Biz de bunu tercih ediyoruz. Yani öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı kutlarım. E, inşallah sağlık, sıhhat içinde güzel bir şekilde geçer bütün ülkemizdeki herkesin bayramı. Sıramız on ikideydi. E, biraz çok az bir gecikme oldu. Kesimden sonraki safhalarda ancak yetişiyor. Yani doğaldır iki üç saat sürmesi.
Amin.